Şimdi yüklerim şöyle. Burada da park yeri varmış. dokuz ton bir yük taşıyorum. Onu böyle or- ortalara at, attım. altı metre büyüktü. beş altı metre, dokuz ton. Diğer yüküm de sabun. Dove'un sabunlarını götürüyorum. Onlar ilk, ee, sonra inecek. İlk başta makineyi indireceğim. Kapalı kutuda bir makine gibi bir şey var. Bir cihaz. <clears throat> Bu gıcık niye tuttu beni biraz? Su içsem geçer mi acaba? <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Geçmedi arkadaş. Biri diyor üç nokta dört, biri diyor yedi nokta dört kilometre sonra diyor. Vallahi bu nasıl iş ben anlayamadım yani bu işten bir şey. Hakikaten anlamadım. Bu firmaya nasıl gideceğiz? <clears throat> Anlam veremiyorum. Böyle gideceğiz otobandan. Otobandan bir yerden çıkartıyor beni. Aynı yerden mi çıkartıyor? Daha sonra mı çıkartıyor? Bu nasıl götürüyor? Bu da böyle götürüyor. Niefern'de yasak vardı. Hep böyle yol çalışmaları yapıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Ondan sonra arkadaş bunlar hep böyle bizim gibi adamlara faturası mal oluyor. Doğru düzgün ne tabelaları var, ne bir şeyleri var. Otobüs geçer, tır geçemez diyor az önce. Öyle bir durum vardı. İşte dedim ya, iki tane yük var, onları indireceğiz. Bir yandan adresi de arıyoruz. Çıkmaz, çıkmaz sokaklarda vallahi kayboluyorduk az kalsın. <clears throat>
sekiz yüz metre sonra çıkışa girin.
Yine fazla gitmeden adam dedi ki orada köprü de var dedi.
Sonra
Bir de dönemezsin dedi oradan dedi. Vallahi bu sefer tırı dinlemiyorum. Şimdi e, Maps'i dinliyorum. Maps beni biraz daha götürsün. Bir beş kilometre ileriden girelim. Bari şu şehri geçelim. <clears throat> Zannedersem az önce de buradan girmiştim.
çıkışa girin. Sonra yolun sonunda sola
Ama burası yanlış bir tercih oldu.
Bak hiçbir yere gidemiyorsun, gördün mü? Burada tabelayı tamamen kapatmışlar. Buradan dönemiyorsun bile hatta herhalde. Pforzheim, Vaihingen, Niefern. He, Niefern. Niefern tarafına gideceğiz. Demek ki buradan çıkamıyoruz. Bak burayı kapatmışlar. dört nokta iki kilometre. Bu da aynı çıkarttı şimdi. Allah Allah ya. Buraya nasıl gireceğiz bilmiyorum. <laughs> Bu az önce kapalı olan yola mı girsek, ne yapsak? Ben de durumlar böyle. Gidip geliyorum. Değişen bir şey yok. Hafta sonları evdeyim zaten. Eskiden hafta sonları da çalışıyordum. Şimdi hafta sonları iki gün dinlen, dinlenmiş oluyorum. O insana iyi geliyor yani. Kendini pazartesi tekrar dışarı adapte edebiliyorsun. Mesela yarın akşam yine eve gideceğim. Bazen böyle şeyler oluyor. Bugün çıktım evden. Yarın akşam evde olmuş olacağım. Ondan sonra çarşamba belki bir daha çıkarım. <clears throat> Ya da Avusturya içi çalışabilirim. Yani bana kalmış, hani o ara keyfim istemiyorsa, canım istemiyorsa dışarı çıkmak, Avusturya içi de çalışabiliyorum. Öyle şeyler de denk geliyor. Bu aralar işler çok düştü arkadaşlar. Herkes yaz dönemi olduğu için tatil dönemi aşırı derecede düştü. İş durumları. Bakalım. Ya böyle bir zamanda girmek de bir yandan iyi oldu. En azından bu işin hani en yokunu görüp ondan sonra yavaş yavaş verdiği zamanları da görmek. İşin olduğu dönemler, dönemlerde çalışabilmek, iş yapabilmek. E, bu da belki bir nebze olsa bizi psikolojik olarak aa işin bu tarafı da varmış deyip bizi öne atabilir. Psikolojik olarak iyi gelebilir bize. Ee, en azından böyle bir artıya sahibiz şu anda diye düşünüyorum. Ee, yakın zamanda bununla yüzleşebiliriz bu gerçekte. Çünkü şu an gerçekten işler çok düşük. İğneyle kuyu kazmak, yük bulmak. Yani karlı, düzgün yük bulabilmek. Yoksa piyasayı öldürmüşler. Yani yakıt parasına çalışın diyorlar ya, öyle söyleyeyim. Gerçekten piyasada bu var. Hatta bazen yakıt parasına bile şey yapamıyor olabiliyorsun. Ee, doğru düzgün o gününü kurtaramayabiliyorsun. Sistem böyle işliyor. Bazı arkadaşlar demiş ya, ya nasıl öyle olur mu falan filan demiş. Ya inanmıyorsanız, inanmayan varsa gelsin göstereyim. <laughs> Ee, yanıma oturtturayım bilgisayarda göstereyim yani. Hesabı kitabı da kendi yapabilir. <clears throat> Şaka yapmıyorum yani.
İleride çıkış var.
Tabii karlı işler yok mu? Çok karlı kar yapabileceğiniz işler var. Buradan size tavsiye edebilirim. Eğer bilginiz varsa, tecrübeniz varsa ya da girmek istiyorsanız yapın derim. Mesela inşaat sektörü. Kranlı kamyon, şeyle, vinçli kamyon alın mesela. Gidin inşaatlarda ya da yol yapım çalışmaları gibi büyük firmalardan ihaleler, işler alın. Orada devam edin. Ben mesela hani bilmediğim için o sektöre girmek istemiyorum. Yoksa çok deli parası var mesela. Bir tırda kazan, kazanacağına orada beş beş altı tırlık iş yaparsın mesela. Tek tırla. üç tırlık, dört tır, dört kamyonluk iş yaparsın bir kamyonla mesela. Umzug, ev taşıma işleri. Yanına iki tane sağlam adam al. üç buçuk tonluk da aracı çek altına. Devam et. Bak size fikirler veriyorum. Avukata para verseniz bu fikirleri <laughs> alamazsınız yani. üç buçuk tonluk alın yapın yani. Böyle işler de var.
sekiz yüz metre sonra çıkışa yolun sonunda sola
Taşıma işleri. Böyle böyle şeyler oluyor. Ya bu beni yine sokuyor ama kardeşim. Yani Allah için ya. Yani aynı yerden sokacaksan, aynı yerden sokacaksan beni hiç sokma ya.
çıkışa sonra yolun sonunda sola dönün.
Vallahi billahi ya. Yani buradan da giriyoruz ama nasıl yapacağız bilmiyorum. En sonunda dalacağım o yola ya. Vallahi başka çare bırakmadınız yani. Ta oradan girdik, oradan döndük, buradan giriyoruz. Ne ayaksınız ya.
Sola
Pforzheim Altgefell. Yani burada, burada da yani çalışma varsa gidemeyeceksek adrese bir şey demiyorum.
sonra sola dönün.
Yanarsa yansın dünya aşktan, talara vur, dağlara taşlara. Yanarsa yansın dünya aşktan, dünya aşktan. <clears throat> Bu ne gıcıktır arkadaş ya. Hadi bakalım aslan parçası, götür bizi adrese. Bu sefer umutluyum diyeceğim ama on altı kilometre gösterdi. Vallahi tüm umutlarım tükendi şu anda. Bu on bir kilometre diyor biri. Neyse buradan bence yakınlaşıp bulabileceğimizi düşünüyorum. Pforzheim'ın içine girmesek de şu yine aynı yere sokmasın bizi ya bu altı tonluk yola.
Bakıyorum ama şu on numaralı Bundesstraße yolu var. Oraya bağlanırsak buluruz diye umut ediyorum. Çünkü büyük bir çalışma var yani. Küçük bir şey. Allah. yedi buçuk ton yasağı var diyor. iki nokta sekiz ton diyor. İleride de aynı şey varsa yandık. Vallahi ileride de aynı durum varsa yandık yani. Burada varsa ileride de vardır. Ya arkadaş onu başta niye söylemiyorsun ki ya? <clears throat> Nasıl gideceğimi bilmiyorum ya. Hatlar bayağı karıştı Almanya'da. <clears throat> Şu an yarım saat önce durmam gerekiyor. Hala duramadım yani. Bu Almanya'nın yol çalışmalarından dolayı. Kardeşim böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Bak burada da yedi buçuk ton yasağı var. E ne yapalım biz o zaman peki? Bir yol, bir yol gösterin onu yapalım o zaman. Düz gitsek çıkar mıyız, çıkamaz mıyız bilmiyorum ki. Ne diyor? Alt Gefel L K W Gewerbegebiet. iki nokta sekiz ton elli metre sonra. Oho. Hadi buradan da bir yol ver be. Ya, Oetingen'den sokamazsın ama ya. Enzberg'e gideceğiz biz. Evet dostlar. Tır geri döndürüyor. Bu devam et diyor. İleride yine bir yedi buçuk ton, yedi buçuk ton falan yasak masak bir şeyler var gibi gösteriyor. Düz gidersek sarı tabelaları çizmişler. Düz gidersek Sentrum diyor ya, Pforzheim.
Ada etrafında tam dördüncü çıkış.
Sentrum'da yasaklar vardı ama. Baksana her yer yasak koymuşlar kardeşim. Biz Reiterverein frei. Reiterverein. Atlıya mı serbest anlamadım. Ta nereden nereye dolaştık yani. Şöyle bir tur attık. Girecek delik arıyoruz şu anda yani. Nereden girsek de buraya gitsek. Bu tır navigasyonu hala göstermiyor.
Ada etrafında tam üçüncü.
Oradan hala yol göstermiyor. Bu da diyor ki çok az var diyor. Ne var, köprü mü var arkadaş? Ben anlamadım ya bu işi. Ne var ileride?
Ada etrafında tam üçüncü çıkış.
Gireceğim anasını satayım Sentrum'a ya. Yeter ya.
Sentrum'a gireceğim. Bir pizza alır çıkarım en kötü. Ne yapayım? <clears throat> Yarın hakkımı sorsan ne olur? GoPro'da kafamı falan bir ağrıttı var ya, anlatamam şimdi. Ne iz çıkartmıştır kafamda. Hadi be navigasyon sen de. Evet, burada yol bayağı daralıyor. Almanya'nın yolları işte bak, yağmur yağınca daha da güzel oluyor. Eee Kanz, Kanzlerstraße. Bence buradan sonra bir şey çıkmaz bir cacık ama. İnşallah diyelim. Oo, orada bir yasak var. Bir yasak gördüm sanki. altı ton yasağı gördüm sanki. E nereye gideceğiz o zaman biz, ben anlamadım. Biz nereden gitmeliyiz buraya? Nereye gidelim abi o zaman? Söyleyin yani, başka yol yok ki. Nereye gideceğiz biz? Ben anlamadım. altı ton yasak var diyor ya. Moira. altı ton yasak var diyor ya. Düz gitsem gidiyor mu? Şimdi tırı çekeceğim kenarıya. Dostum nasıl geçeceğiz burayı biz ya? Ben anlamadım. Tonuna da yasağına da başlayacağım yemin ederim ya. Vallahi billahi ya. Böyle bir şey olamaz. Firmaya geri gidemiyoruz firmaya. <laughs> Hiçbir şekilde gidemiyoruz ya. O değil de saatimiz çok fazla geçti. Yani bu kadar anormal bir bir şey beklemiyordum ya. Vallahi bu iş böyle olmaz ki. Bu iş böyle ilerlemez ki.
Şurada birilerine sorayım bari ya.
üç yüz metre sonra sola gidin.
Birileri varsa diyeceğim ama kimse de yok ki kardeşim.
Sonra adada sola gidin.
Kimse de yok ki. Neyse ben bir bakayım. Yaklaşırsak bir şey yaparım. Kafam çok acımaya başladı, ısındı. Dostlar. Şurada bir altı tona bakacağım, inceleyeceğim. Bakayım neymiş ne değilmiş o altı ton olayı.
Sola gidin.
Ben biraz baktım da bir şey göremedim.
Sonra adada sola gidin. Adada sola gidin.
Çok fazla ama başka da seçeneğim yok. altı tona mecbur giriş yapacağım. Böyle saçma sapan bir adres vallahi billahi görmedim ya. Hiçbir yerden yani ne yol var ne bir şey var. altı ton yasak vermişsin. Başka geçecek bir yer yok. Vallahi bir <clears throat> bir şey yapacağız ama bakalım ne yapacağız. Adam dedi o altı tonda köprü var dedi. altı ton dedi bir şeyler falan filan yaptı. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Kusura bakmasınlar yani. Artık kalırsak da kalırız, ne yapalım. Kalırsak da kalırız arkadaş. altı ton. altı ton yasağı varmış. Hadi bir girelim bir bakalım şu altı ton yasağına ya. Vallahi çok merak ettim. Varsa gibi bitti. Girelim abi. Köprü möprü varsa dururuz artık. Orada pauzeyi orada yaparız. Yok ya, başka başka şeyimiz yok yani. Başka nereden gireceğiz? Nereden ne yapacağız? Şuna bir sorayım. Servus. Kann ich mit L K W fahren?
Normal sechs Tonnen.
Ja, aber gibt's kein.
Aber fahr mal langsam.
Was? Wirklich?
Fahr langsam, sage ich. Du kannst da durchfahren.
Kann ich?
Wo willst du?
Äh, ich muss Welche Stadt? Enzberg.
Enzberg.
En, Enz, Enzberg. Gibt's, gibt's keine.
Ja, kannst du durchfahren. Fährst du durch, aber vorsichtig fahren halt, ja?
Wirklich? Keine.
Geradeaus und dann rechts.
Gibt's keine Brücke, oder?
Nein, ist keine Brücke, alles gut.
Okay, super. <laughs> Danke dir.
Okay, ciao.
Ciao. Adam dedi ki dikkatli git dedi. Yani dikkat et dedi. Çok yavaş geç dedi. Vallahi galiba bir şey mi var, ne varsa artık. Ee, ne derler? Normalde altı ton dedi ama vallahi bakalım. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bir iş gelmez yani. Sudan budan geçiyorsak <clears throat> buraya kadar bir problem yok. Demek ki ileride altı ton yasağı şeysi. E başka da yol yok yani. Geçeceğimiz başka hiçbir hiçbir alan yok. Yani az kaldı. Şu ileriden hemen sağa döneceğiz. Demek ki o altı ton olayı buralarda bir yerlerde mi? Bir yerden mi geçeceğiz? Lan dayı da bir heyecan yarattırdı bize. <laughs> Evet dostlar. Almanya'nın yolları böyle işte. Amcalar görmeden yavaşça girmeliyiz. Köprü burada bir yerde bence. Nereden döndürüyor bu meret? Şu ileriden döndürüyor. on numaralı yola. He, burası mı? Burası herhalde.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Ama otobana çıkamazsın diyor.
Sağa dönün.
Allah Allah ya. Otobana çıkamazsın diyor.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım ha. Şu anda bir sıkıntı yok yani altı ton, altı ton bir problemimiz yok. İyi ki de girmişim. <clears throat> Umarım bu yoldan da çıkabiliriz. İnleyen şu kalbimin dırımı sesini o yar, o yar duymasın diye. Oy, biz nereye gidecektik? Enzberg'e gideceğiz. Abi yine gidiş yok diyor. O yar, vefasız yar duymasın diye. <clears throat> Söyleyemem derdimi dararam kimseye. O yar, o yar duymasın diye. Nararam. Her yer yasak. Dostum ne zaman o zaman nereye gideceğiz ya? Konuşamadım tane. Şurada köprü var. Nereye gideceğiz o zaman? Ben anlamadım ya. Orası yasak, burası yasak, şurası yasak. E ne yapacağız o zaman? Evet dostlar. Ben buldum burayı. Geldim. Şurada bir yerde bir firma. Yağmur da yağıyor.
Böyle bakın şurada bir sazlık. Yanımda göl var. Şuraya göstereyim, göl, göl var hemen. Şuradan şöyle geri geri geldim. Yarın da şurada hemen sola dönüp indireceğim malı. Bayağı yağıyor. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Bu geceyi burada geçireceğiz. Dostlar. Görüşürüz. Sonunda bulduk. Bazen altı tonlardan girmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yolunuzu bulamayabilirsiniz. Görüşürüz.